Arkadaşlar, bakın bakalım nasıl bir yarış parkuru kurduk.
0, 1, 2, 3, 4, 5.
Burada da kazanana çikolatalar var. Arabalarımıza da bakalım, Hot Wheels'larımız dolu.
Ben de seçtim.
Bir de Thomas atacağız bakın. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Tamam.
Ben bunu seçtim.
Tek tek, tamam mı?
Ben bunu seçtim. Ben bunu.
Durun bir dakika, bekleyin bakayım. Başladınız mı?
Ben başlıyorum.
Tamam, ben de baloncuk yapacağım kazanan arabaya.
Aa, bu çok kötü oldu.
Kötü mü? Bazıları girmeyebilir tabii. Bazıları girmeyebilir, deneyin.
Ben sonra bakayım.
Bakalım arabamız yavaşça vur. Aa, 2. <laughs> Hadi.
Aa,
Tamam, bir şey olmaz. Kenara çek ki öbürküsünü engellemesin.
bakalım bu minibüs.
Bakalım o minibüs ne olacak? Aa, ben de size balon yaparım.
3.
Oo, 3.
Ben de
Kazanan arabalara balon yapıyorum size. Tam kenara koy.
balon
Çok hızlı vurma kızım. Çok hızlı vuruyorsun ya, ondan olmuyor.
ben bu kamyonu dedim.
Çok hızlı vurma. Çok hızlı vurma.
Bir dakika olmadı.
Yavaşça anneciğim. Yavaşça sallanıyor ya, o yüzden olmuyor. Oo, 2.
Ya hayır ya.
Buyurun size bir balon. <laughs> Çikolatalar sizi bekliyor. Bakalım 5'e veya 4'e kadar hangisi gelecek?
İnşallah benimki gelir.
Acele etmeden. Ah, hepsi 2'de.
Şimdi ben hafif hayatta vardım.
Bu ne böyle, bütün Hot Wheels'lar 2'de. Heh. Bak geliyor. Aa, olmadı. Çok hızlı vuruyorsun Masal.
Tamam.
O yoksa çok güzel gidiyor. Aa, 3. Sana baloncuk yapıyorum o zaman. <laughs> Buraya kadar geliyor musun?
Hadi
Hızlı vurmadan yavaş yavaş ki arabanız gelsin. Dur, düzelt. Düzelt arabanı. Aa, 2'de kaldı.
Aa.
Tamam, ellemeyin, ellemeyin, durun.
Şimdi hafif.
Elleme oğlum, orada kalsın.
Ben bu
Ah, o da 1'de kaldı. <laughs>
Of ya.
Olacak.
İnşallah.
Bir tanesi kazanacak elbet. Oo, önünde bu olmasaydı var ya, bu 4'e kadar gelecekti.
Ben şunu iki seçtim.
Sen çekin, evet, önlerinden çekin.
Ben oraya kadar geldim.
Vallahi 4'e kadar gelecekti.
Bu
Aa, kazandın.
Kazandım.
<laughs> Daha devam edeceğiz. Devam. Daha devam edeceğiz. Sana balon yapıyorum o zaman.
Aldım.
Dur, sana baloncuk yapayım. Aa, niye olmadı? Bir dakika, balona batıralım. Sana baloncuk yapacağım. Sana da yapacağım Kuzey, hadi. Sana baloncuk gelsin. Size baloncuklar. Hadi arabalar size de. Kazandın sen. Sana da baloncuk yapıyorum.
Kapat.
Hadi.
Arkadaşlar. Yani Bakın.
Tam kazanırsın anneciğim.
Şu arabayı çeksene orada.
Bunu alayım mı? Tamam, bu arabayı buradan alıyoruz. Bir sürü arabamız var. Aa, takıldı, bir daha yap, bir daha.
Hayır ben bu seçtim.
Dur, takıldı. Ha, tamam. Ben bekliyorum.
Bu olmaz.
Minibüsü mü?
Evet o.
Minibüs, seni bekliyoruz. Şöyle 5'e kadar gel.
Tamam geleceğim.
<laughs> Aa, olmadı olmadı.
Gelemezsem de bakın.
Bir daha dene.
Hadi anne ama. Ya masal Yapamadım.
Dur, yapamadı ki anneciğim. Şu evet ablanı dinle.
Biraz söyledi. Biraz söyledi.
Evet, tartışmayın.
Ben biliyorum.
Ablanı dinle. Tamam. Şimdi bekle. Yavaşça bas, tamam mı?
Tamam.
Oynatmadan. Bir. Aa, yamuktu ama.
Hadi ben. Ya dur, seni bekleyeceksin. Aslında.
Son kez Kuzey.
Ya masal çek bari.
Dur. Kuzey son kez yapsın. Küçük ya anneciğim. Bir daha son Kuzey. Bir daha yok, tamam mı? Ablan da sıra olacak. Ha, orayı kırdı geçti. <laughs> Yıktı ortalığı. Takamazsanız bırakın onu. Ama bence takabilirsin. Taktın mı? Dur bekle, ablan atacak şimdi.
Ya o kadar.
Dur bakalım. Sıkışıyor mu? Sıkışıyorsa gelmez. Hot Wheels'lar, sizi bekliyoruz. Burada çikolatalar bekliyor. Aa, bu da 5.
Ne?
Kuzey sen de at. Bak ablan çok akıllıca arabalar seçti. Al Masal. Dur sana balonunu yapayım kızım hemen. Kazanma balonu. Bakayım.
Anne.
Çıkacak mı?
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Bak şimdi bu arabaları sen de atacaksın. Yapıyorum. Holey, bu arabalar kazandı. Şu ikisiyle sen atacaksın Kuzey şimdi. Bak ablan çok güzel araba seçti. Yap oğlum sen de. Heh. Yap sen de. Yarış arabaları onlar. Hot Wheels'ın. O yüzden çok iyi gidiyorlar. İşte 4'e geldi. Sen de kazandın, gel. Baloncuk geliyor sana da. Sana da bir baloncuk ve çikolata gelsin. Çikolatanı alabilirsin.
Aa!
Hadi öbür arabayı da at. Aa, bakın baloncuk burada kaldı.
Anne sıra bende ama.
<laughs> Evet, ablanda sıra.
Anne dur.
Ablanda sıra. Sonra sen onu atarsın. Ablanda sıra. Bakalım.
Ah!
Ah, <laughs> ne oldu? Eli mi takıldı? <laughs> Hadi dene. Lastiği eli mi takıldı? Bekliyoruz. 5'e kadar gel araba. Oh, 3'te kaldı. Hadi Kuzey sende sıra.
Elim gidiyorsun.
Kenara mı çekiyorsun? Hadi Kuzey sende sıra. Başla bakalım. Çok çekişmeli bir oyun oynuyoruz. Ama Masal ve Kuzey ikisi de çok başarılı. Bu Hot Wheels'lar çok başarılı. Yarış arabası çünkü. Aa, takıldı. Bir daha, bir daha, bir daha.
Hayır. Masa takıldı ama.
Bir kere daha yapsın. Son kez Kuzey. Elini çekmedin oğlum. Hayır, son kez dedik. Bundan sonra yaparsın onu. Atma, bekle. Ablanda sıra.
Anne o da olmazsa son kez yapacağım.
Tamam, sen yapacaksın. Bak şimdi ablan bu tarafa doğru. Aa, çeksenize şunu bence oradan. Ona takılıyor. Şu dağ gibi bir şey var, evet.
Koyun bakayım. Koy bakalım ne olacak.
Ha?
O 3'te kaldı.
Ne yapar?
Hadi Kuzey sıra sende.
Bu da araba bitti artık yani. Nasıl?
Tamam, son kez onunla da atacak ablası.
Son kez ama.
Evet. Elini çek oğlum. Elini çek. Aa, 2'de kaldı. Hadi bırak o arabayı şimdi başka araba seçeceksin.
Bu hafif.
Şimşek McQueen mi?
Bak anne bak. Bunlar hafif. Bak bu.
Hafif mi?
Bak bu olmadı ya bu.
Hı hı.
O yüzden ben bu da sığmaz.
Bak ablan atıyor şimdi. O da mı sığmadı?
Anne bak. Olmadı ya bu.
Efendim? Tamam.
Biraz sıram benim oluyor, tamam mı?
Tamam.
Çünkü bu olmuyor.
Hepsi geçiyor Masal. Koyun işte hepsini tek tek. Seçmeden koyun bakalım bundan sonra.
Gelir mi?
<laughs> Gelebilir. Hepsini tek tek koyun. Seçmeyin araba.
Yok bence hayır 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 hayır.
Hadi Kuzey çek. Ablan atacak şimdi.
Yani ya olmaz olmaz.
Masal seçme artık anneciğim.
Ya olmaz ki.
Dur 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 bekleyin. Tartışmayın. Masal artık seçmiyorsun.
Ay.
Bütün arabalarımızı deneyeceğiz.
Ay. Ay sonuncu arabayı.
Tamam, son iki denenmiş araba yapıyorsunuz. Sonra seçmeyin. Hepsini deneyin. İşte 3 numara.
Ya ama haksızlık bu.
<laughs> Hayır.
Hayır ben yapacağım.
Elini çek. Hadi. Koy bakalım. Aa, o da birde kaldı. Hadi sepettekileri bitirin. Sepettekileri. Bakalım nasıl gelecekler.
Son sıra bu.
Sepettekileri bitirin. Seçmek yok. Koyun atın. Bakalım hangi arabalar nerelere kadar gidiyor. Huu, 4'e kadar. Gel bakalım. 4'e kadar geldin araba. Çok da saçma bir araba. Oo, bu da 4'e kadar geldi. Gelin çikolatalarınızı alın. Size bir de köpük yapıyorum. Alın size bir de köpük. Çıkmadı.
Evet biraz çıktı ama.
Birazcık çıktı. Yediniz mi köpüklerinizi? Ay çikolatalarınızı.
Ben yedim. Köpük niye?
<laughs> İşte size köpük. Köpüklerinizi de yiyin. <laughs>
Ay!
Aa, aa, dolu köpük.
Yeter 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 anne yeter. Yeter yeter.
Hadi geçin. Hepsini atın bakalım.
Hadi yiyeceğim, dur çikolata.
Şimdi mi yiyeceksiniz?
Masaya yedi çünkü.
O zaman ben de bu arada size köpük atayım. Aa, bu köpükler niye birleşiyor böyle ya?
Ne çekil.
O köpük dağı. <laughs> Çok güzel oldu. Hadi atın. Hepsini atın, tamam mı? Tek tek.
Aha.
Hadi al oğlum sen de eline.
Bu.
Kuzey, Masal seçme anneciğim. Hepsine ben baktım geçiyorlar. Vurun gitsin. Heh. İşte.
Ama.
Hadi koy Kuzey.
Ama çek önce.
Tamam çeker. Hadi koy. Çabuk çabuk yapın artık, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Vur. <laughs> O da 2'de kaldı. Bu arabaların hepsi başarısız. Bir de Hot Wheels alıyoruz.
Özür dilerim ben.
Bir şey olmaz anneciğim.
Ya istemiyor bu işte.
Sığıyor, sığıyor. Tamam onu koyma. Ayır onu. Koyma bir daha sepete.
Ne oldu?
Dilini mi ısırdın? Bir şey olmaz.
Ya hadi şu baloncuğu kazanalım.
Kazandınız. Baloncuk yaptım ben size bir sürü.
Ya bir de istiyorum ya.
Aa, o ne ya? <laughs> Ucunda kal. Hadi koyun arabalarınızı. Koyun. Ben bir tane birazdan şey geçireceğim oradan.
Ne?
Thomas, tren.
Hayır.
Hot Wheels yolundan. Geçir. Yapamadın mı? Hadi bakalım. Koy bakalım. Aa, <laughs> devrildi. Hadi birer tane de Thomas koyun. Bakalım Thomaslar ne yapacaklar.
Kuzey çekil hadi.
Kuzey çekil. Çekil oğlum. Tamam çekil. Bence bu Thomas çok iyi gidecek. Aa, <laughs> tren olmuyormuş demek ki.
Ya. Sonra ben bunu dinliyorum.
Tamam onu koyun. Hadi koy. Son arabalarımız, tamam mı?
Tamam.
Yerleştirdin mi?
Yok bence ben bunu alacağım.
Tamam.
Ben
Tamam hadi bakalım. Polis arabası. Bas. Bas tuşuna gitsin. Oo, 5'e kadar mı geldi bakalım? Aferin sana. Ablan da atsın son kez.
balon.
Sonra hoşça kalın diyoruz arkadaşlara.
Sonra önce balon video bitmeden önce.
Tamam, balon yapacağım video biterken size.
Anne. Anne. Son bunu kullanabilirim.
Kullanabilirsin. Kullan bakalım.
Kuzey şu arabayı çek.
Çek bakalım arabayı Kuzey.
Tamam çeker
Polis arabasını çek oğlum şuradan. Tamam ben çekeyim.
Ben çekerim.
Hadi at ablası. Çekil Kuzey.
Ya. Hadi. Dur anne.
Kuzey çekil. Tam bir şey olmaz, oraya kadar geliyor zaten. At kızım. Oo, döne döne geldi. Hadi size balonlarınızı yapıyorum. Aferin size, çok güzel oyun oynadınız.
Sonra ben de balon yap.
Çikolata yeme zamanı şimdi. Kazandınız çikolatalarınızı.
Ben balon yapacağım. Bay bay.
Arkadaşlar hoşça kalın diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.